Ne oldu?
Komşularımızla aran çok iyi bak. Dostlarım günaydın. Bugün günlerden pazar. Oldukça güneşsiz bir hava. Böyle durduğuna bakmayın.
Dün otuz altı dereceydi, bugün yirmi derece.
Evet ya ve sabah yağmur yağdı.
Yağmur yağmış bir de.
Bizim plan yapmamızı bekliyor hava. İnşallah mikrofonum kayıt alıyordur şu an. Bu sürekli benim anksiyetemi tutturacak.
Oradan şeyde yukarıda yeşil görünüyor ya. Normalde görünmüyor.
Ha.
Yeşil mikrofonundan aldığına işaret.
Anladım. Teşekkürler kocacığım. Şimdi nereye gidiyoruz derseniz, evde başlatamadım videoyu ama. Ee, Bozüyük, Ekrem Usta, e, Saklı Bahçe diye bir yer.
Aynen.
Kahvaltısı çok güzelmiş. Ben Instagram'dan buldum. İnşallah güzeldir. Genelde bulduğum yerler güzel çıkar ama. Değil mi aşkım? Biraz...
Kahvaltılık ne kadar kötü olabilir ya.
Siz kocama bakmayın. Kocam öyledir. Sadece yaşamak için yemek yediği için. <laughs> Yemek kocamı mutlu etmiyor benim. <laughs> Ama sonra inşallah çok güzel bir yere gideceğiz. Orası da inşallah kapalı değil, şey kalabalık değildir ve inşallah yağmur yağmaz. Değil mi? Yağmur yağarsa baya sıkıntı olabilir.
Yağmur biraz zor da. Yağmur yağmaz bir daha ama.
Neyse, dolu dolu bugün dışarıdayız diye düşünüyorum.
Bakalım.
Böyle bir başlangıç yapmak istedim. Hava nasıl aşkım?
Kötü ya.
<laughs> Şimdi size havayı göstereceğim.
Arabayı mı göstereceğim?
Havayı. Yağmur yağıyor. Bu arada geldiğimiz yer böyle bir yer. Bursa yolunda Parkoil'in al aşkım şu şeyini de.
Neyimi?
Şu Ekrem Usta denilen yere geldik. Saklı Bahçe dediği şey herhalde arka taraf şey ama biz bu yağmurda nasıl oturacağız bilmiyorum.
Oturabiliriz bu arada. Yağmur yok.
Bilmiyorum.
Hadi in. Deneyelim mi Buğra? Deneyeyim abi.
Islanıyoruz şu an. Şöyle bir bahçede oturuyorduk ama yağmur başladı. O yüzden içeri gideceğiz.
İste. İsteriz şimdi.
Sıcaklarımız daha gelmemiş.
Olabilir mi? Ben koydum çünkü ya.
Güzel duruyor şu anlık. Domatesin kabuğunu hiçbir yerde soymuyorlarmış. Kızlar öyle söylüyor. Burada soyuyorlar artık.
Görkem bir, bir, bir karizmatik dur be. Bekçi ilave edelim.
Tamam.
İlave edelim.
Bir de bizim sadece bir çayımız var. Aynen, çayımız.
Patatesin birini şöyle ortaya alabilir miyiz?
Sağ olun. Şimdi bir turda bitecek. Ekmek ver de kuru fasulye bana. Sabahın köründe.
Mikrofonumun şarjı hala yüzde yüz.
Ama kameram için aynı şeyi konuşamayacağım. Öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi biz bu arada Eskişehir'e geri geldik. Bir saat miydi yol kahvaltı için?
elli dakika.
elli dakika falan.
Daha, daha erken bile olabilir.
Aynen. Kahvaltı bence güzeldi.
Hizmet azıcık şey eksik.
Evet.
Ama kötü denk gelmiş. Adam da öyle dedi ya.
Evet, sanırım işçileriyle ilgili bir problem vardı.
Herhalde bayağı kalabalık geldiler. Yani mesela normalde o kadar kalabalık olmuyordu. Bu reklamı falan oldu ya oranın.
Evet, hazırlıklı değillermiş gibiydi.
Hazır hafta sonu falan filan.
Bir daha gider misiniz derseniz hayır gitmeyiz ama gidilmeyecek bir yer miydi? Değildi. Ama aynı yer için bir daha elli dakika yol gitmem. Mesela daha önce gittiğimiz o alabalık, aynen.
Karafırın'a giderim. Karafır, Karafırın çok.
Alabalık daha iyiydi. Bozüyük'teki. Ama orası da çok uzaktı mesela.
Evet, ora buradan uzak sanırım. Ya da aynı, bilmiyorum. Bozüyük yok ya, şey daha uzak galiba Karafırın. Bu bir de şeyden gidiyorsun.
Karafırın uzak ya. Bir de yolu falan dağ yolu yani.
He, yol dağ yolundan gittiğin için daha uzun sürüyor.
Patika.
Bunda direkt çevre yolundan U atıyorsun. Otobandan, ana yoldan.
Aynen.
Oradan tekrar şeye.
Şimdi Eskişehir'e geldik. Biz normalde hep beraber arkadaşlarımızla birlikte mini golfe gidecektik de bir anlaşmazlık <laughs> oldu aramızda. Biz gidelim mi dedik. Onlardan ses çıkmadı. Onlar da gitmeye yani tamam olarak düşünmüşler. Sonra ben bir de canım bitti artık. Pilim yüzde yirmi beş falan full enerji benim.
Evet. Orada çok oturakları dik olunca yordu seni.
Evet. Bağdaş kurmadığım zaman oturdum saymıyor. <laughs> Bağdaş kurmam gerekiyor ve nefesim artık aşırı tükeniyor. O yüzden normal bir insan gibi full enerji çalışamıyorum gün içinde.
Çoğu Espark'a gidiyor herhalde.
Evet, trafik de bayağı çokmuş. Şimdi biz de bir markete gireceğiz.
Pazar günü normal.
Metroya girecektik aslında da konuşurken yolu kaçırmışız. Espark'taki Migros'a gireceğiz mecburen. Ama daha iyi oldu Migros çünkü bir sürü indirim vardı. Şimdi o indirimleri yakalayacağım.
Yarım saate çıkmamız lazım. Otopark para ver ödemem.
<laughs> Tamam. Ama zaten otopark parası ödemeyeceğin kadar alışveriş yapacağız.
Yok canım. O, bu kadar olmaz ya.
Ee, bakacağız.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Neyse gidelim bakalım.
Hadi lan. Yeşil yanıyor.
Ay çok eğlenceli böyle mikrofonla konuşmak. Kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs> Kocacığım ne haber?
Alo.
Allah'ım yarabbim.
Alo bayarım.
Az önce çekemedim de girer girmez. Bayağı kalabalık market. Şimdi kocacığım sıkmalık portakal alıyor.
Şöyle bir şeyler aldık. Ananas aldım. Doğum için bütün tuşlara basarken ben.
Ha?
<laughs> Doğum için bütün tuşlara basarken ben. Ananas aldık. Kırmızı biber aldık. Domates salatalık almıştım zaten. Taze soğan aldık. Şu sıralar taze soğanlı yumurtaya taktık biz. Aşırı yiyoruz.
Hiç de takmadık. Abartıyorsun. İki defa yiyince takmış olmuyor.
Bir hafta boyunca full onu yedik aşkım.
Çünkü taze soğan vardı. Başka bir şey yapmıyor çünkü karım.
<laughs> Taktık işte yani.
Ondan bu şekilde. Taktıkmış da ama. Aha.
Hayır hayır, soslu tavuklar kötü. Ben soslarım sana.
Peynirim var mı?
Peynirim var.
Alacak bir şeyimiz var mı?
Var var.
Lazım olan.
Şimdi mesela donmuş patates var. Hemen ben bir listeme bakayım. Bir saniye. Hemen otuzlu bir yumurta seri üretim.
Hemen cart cart.
<laughs>
Gezen tavuk yalandan.
Nutella.
Nutella mı alacağız?
Hayır hayır almayacağız.
Yağ diyordun.
Evet, yağ alacağız.
Şey mi?
Aa bak indirimde işte mesela.
Yudum mudum öyle mi ama?
Hı hı, ayçiçek yağı alacağız.
Fark etmiyor mu sence?
Bilmiyorum ki. Aa ben nereye çekiyorum? Bir dakika. <laughs> Şurada.
Benim ağzımı çek.
Bunda indirim varmış. Ama bir yağ şeyine bakalım. Bir de donmuş patates alacağım.
Yüklü yüklü. Kaç alacağız? beş litre mi?
Evet.
Donmuş biberleri.
Heh, süt alacağız aşkım.
Pınar mı?
Sütümüz yok, evet.
Korku içmeyin işirmeyin. Aa, indirimli mi?
Şu ne?
Pınar. İki buçuk yağlı.
Diğerine üç otuz. Bunların hiçbir şey fark etmiyor ya. Al. Ben anlamıyorum bunların özelliği.
Bir tane mi?
Şunu bilen varsa bana bir yazsın ya. Yok bir tane değil ya.
Koyun sütü.
Şu yağ muhabbetini hiç anlamıyorum ben.
Doğal süt çünkü. Alacağız diyemeyeceğiz ki alacağız.
Evet, ne zaman yiyeceksin? Cici bebeği bile aldık. Bir senedir cici bebeği bitiremedik. dört yüz gram.
Zaten oğlum öyle aklına gelip de yememelik bir şey değil ya.
Bu arada iki buçuk kiloluk Superfresh'in donmuş patatesini aldık. Biz donmuş patates gurmesi olarak en iyisi budur. Ne bakıyorsun?
Nereye çekersin kardeşim?
<laughs> Abla çok baktı bana.
Abla şey dediler. Yere. İzmarit.
<laughs> Yok yok, istemiyorum istemiyorum.
Öyle çevirip çevirip. Bu ne ya lan?
Şimdi yağ bakmaya geldim.
Mısır ya.
Kızartma yağı.
Yudum.
Oku bakalım.
Annem ne alır ya? Annem yudum mudum almaz.
Aşkım
Annem Lütfü Yüksel alır.
Migros'un yağını al işte. Şunu al. Ben taşımayayım onu.
Kullanıyoruz mu biz ya?
Evet.
Zeytinyağı daha çok kullanmıyoruz.
Evet de yani. Hayır o şey olmuş. Arkadan al.
Motor yağı.
üç yüz otuz sekize mi düşmüş o?
Evet.
Tamam, gayet iyi.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Dörtlü.
Ne kadarmış?
Sekizli aldım. Önemli değil, yiyeceğiz zaten.
Tamam.
Her şeye söylemişsin.
İyi. Bir tane daha al hatta. Tamam.
Şöyle kaliteli Milka mı alsak?
Alalım.
Hiç yemedim ben. Çayla beraber şöyle yemeli.
Güzel. Şu güzel duruyor bak mesela.
Bu mu?
Hayır.
Ben bisküvili falan yemem.
Hayır hayır. Ha.
Ben düz böyle çikolata istiyorum ha.
Çikolata mı istiyorsun?
Evet.
Çayla nasıl düz çikolata yiyeceksin?
E, ağzımda şöyle eriteceğim.
Şimdi Chelsea'nin ağzında eriyecek bir şeyler alalım. Kızımın ağzına layık.
Yavaş değil. Chelsea'nin bir ton maması var ama.
Yaş mama yaş.
Ha.
Şurada indirim var.
Aldıklarımızdan var mı? Bu ne la? Tepki Yağ mı?
Köpek çok tatlıydı, ona baktım ben.
Yağ iyiymiş. Cilt bakım yağı. Kumumuz var.
Hemen kızım. Bir tane bundan alıyorum. Neyliymiş bu? Beef. Bir tane de lamp.
Adult Dogs.
Uf, köpek salamı aşkım, yer misin?
Ee, al onu da verem kesip kesip.
Hayır ya. Hayır, onlar çok sağlıksız.
Bunlar sağlıklı mı? He?
O mecbur veriyoruz. Paşam yaş mama olmadan yemiyor.
Yiyor da acıyoruz ondan.
Ben şunu pire tasması zannettim de.
Mojo'ya...
Mo- Mojo
Aa, aslında olurdu ha.
değilmiş ama.
Ama pire tasması keneyi uzak tutar mı?
Hepsini tutması lazım normalde. Pirekene.
Sinek ilacı diyorsun.
Sinek ilacı lazım mı? Ama şu an gerek yok. Ben o zaman gerekiyordu. Şimdi elektriğe taktık ya, sinek olmuyor.
Bir tane daha o elektrikliden alsak, onu da salonda tutsak aslında.
Var yedeği. Ha şey, makine.
Öyle değil. Aha.
Bence gerek yok.
Çok sinek oluyor ev.
Çok da sinek yok bence.
Sivri yok ama çok şeyden. Kara sinek var.
Ben gerek duymuyorum.
Şundan bak var değil mi bizde?
Var var. Evet.
Yeni taktık birini, iki paket daha var.
Aynen.
Yumuşatıcı domates, yüzey temizleyici tozumuz yok. Şey şu indirim indirim varsa şu şey tozundan alalım.
Ha, finish deme. Bu arada geçen biz aldık ya Actisoft'un
Ha. Tek attık. He yok şey iz yaptı.
file. Ama evet, iz falan yaptı.
Her yere iz yaptı. Şuradadır.
Beğenmedik.
Sola gitsen.
Mecburen. Finish'e devam. Yani ucuza kaçmayın artık.
Şurada bir şey alacak mıydık biz ya? Soluna bak. Ne gülüyorsun lan?
Şunu gördüm yine de.
Şunu almak istiyorum.
Fairy diyor ama ya. Bir de yüzey temizleme hepsi ya.
Fairy ama yeni çıktı. E, yüzey temizleme alacağız zaten. Sleepy'den devam mı diyorsun? Şurada Sleepy de var.
Devam demiyorum. Aynı para bu arada Sleepy'yle.
doksan dokuz lira Sleepy. Ha.
Tam bu kaç para?
Ha, Domestos şey.
Bu Domestos.
Tamam.
Şey, çamaşır suyu ha bu.
O zaman Sleepy devam ya. Sleepy güzel.
Ama bu portakallı var ya.
Ha?
Bu çok pis kokmaya başladı benim.
Tamam, rafta başka vardır.
Aa tuz. Alayım mı?
Ne kadar?
yüz yüz on lira.
E tamam, aynı fiyat zaten.
On. Oğlum bu daha bir ağır lan. Diğerinin içinden aldılar mı acaba?
Hayır.
Şu bitti değil mi bizim bu şeyden aldığımız?
Az kaldı. Ama onu indirimde denk geliyor.
Bunu bir ta balayında aldığımız bitti değil mi çoktan?
Oo bitti. Geçen aldık ya.
Benim şeye bak. Oldu. üç yıl önce aldım.
Yo ama evet, stoklu aldık biz onu.
Ama çok uzun süre kullandık onu. iki yüz liraya aldık değil mi biz onu?
Aynen.
yedi yüz lira.
yüz yirmili aldık biz onu bile.
yedi yüz lira lan. Balayına gittik şey diyor. O alam alam. Eve atarız.
<laughs> Ekonomi deyince de ben.
Aynen. Borçsuz falan gerek yok.
Bak şunu diyordum, ben indirimden aldım mesela. Şu an iki yüz kırk dokuz lira.
Ne bu?
Bu her şeyin kokusunu çıkaran o şey.
Ha sen bu şey, senin kıyafetlerin bile güzel kokuyor dedi.
<laughs> Kocacığım kendine niye öyle diyor?
İş kıyafetlerinin yağı çıkmıyor ki.
Çok yoğun bir kokusu var ve gerçekten şey.
Başım ağrıdı vallahi. Bir yudum, bir yudumda başım ağrıdı.
Aa, bebek şeyi çıkmış. Hipoalerjeni. Ama Oma'dan almam bebek şeyini.
Yalan dolan.
Sleepy bulalım.
El sabunu o bildiğin.
He?
El sabunu o bildiğin. Ne bulacağız?
El sabun. Ay el sabun. <laughs> Sleepy. Hayır, portakallı değil. Arabayı kaybetti.
Buldum buldum.
Bulmadın, yalan söyleme, nerede?
İzle. Tek atacağım.
Asla inanmıyorum. Şu an çıkışa doğru gidiyor. Yürüyerek götürecek bizi. Yok bir şey. Ben de gebe yürüyüşümü yapıyorum. on bin adımı tamamlarız artık ararken.
Arabayı tekte bulayım da bu.
Hani bul.
Şimdi sağ.
Ha.
Tam parmağımın hizasında araba. Tamam mı?
Hadi göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım. Gel hemen karşıya.
Asla inanmıyorum.
Eğer orada değilse ne istiyorsan alacağım.
Ne istiyorsan mı?
Gerekirse kredi çekeceğim bir milyon. Ne istiyorsan al.
Tamam.
Bak arabanın sırtını gördün mü?
Hayır.
Orada mı?
Evet, orada zaten.
Of ya, bulmuşuz. Bugün de iddiada başarılı olamadım. Gerçekten buradaymış. Buldu. Çok uzun sürmedi.
Hiç uzun sürmedi.
Evet.
Sadece yanlış yerden çıkmışız.
Ay çok ani bir geçiş oldu değil mi? Markette bıraktım.
Eve geldik mi?
<laughs> Kendimi görünce. Şu, biz eve çoktan geldik de.
Yok yok öyle değil, kamerada.
Yok, vlogda eve gelemedim.
Dur ya.
<laughs>
Utanıyorum.
Kocamın çıplak fobisi vardı. Erkekler çıplak gezebilir bence.
Gezebilir de evet.
Tamam neyse. Şimdi ne, ne yaptık biliyor musunuz? Biz eve geldik. İkimiz de baygın gibi yattık sadece. Sonra kayınvalidem de dışarıdaymış. Eve gelince aradık. Aç karnımızı <laughs> doyurdu sağ olsun. Biz hiçbir şey yapamadığımız için gidip <laughs> üç günlük eti götürdük ama.
Et, et götürdü canım bize.
Gerçekten hayatımda verdiğim en doğru kararlardan ilk beşe kaynanama yakın oturmak olabilir.
Hangisi o?
Allah evlenecek ve yeni evlenecek, yani evlenen herkese benim kayınvalidem gibi kayınvalide versin.
Çok ekmek yedik bu arada.
Amin. <laughs> Nasıl dua ettim?
Çok mutlu etmiş oldum sanırım. Dur ya.
Kimi? <laughs> Koca, kocişkom bana kahve yapıyor şu an. Biz de MasterChef izleyeceğiz. <laughs> Hayatımız çok değişik bir yere evrildi bizim. Sadece mesela <laughs>
Yaşlandık, kanımız yavaşladı.
kocam eve geliyor. Akşam yemeği yiyoruz.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Ondan sonra kendimize sütlaç, çekirdek, kola falan koyup MasterChef izliyoruz.
Bir de şöyle milleti eleştiriyor. O ne lan, öyle yemek mi olur lan?
<laughs> Sadece böyle şeyler yapıyoruz. Neyse işte şimdi kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra da MasterChef izleyip uyuruz. Çünkü yaşlılık böyle. <laughs>
Yarın iş var. dokuzda ben uyurum. Saat dokuz lan.
Yarın doktor kontrolümüz var.
Aynen.
Bu vlog ama kısa olduğu için yarın da devam eder muhtemelen. Size burada iyi geceler diliyorum dostlarım. Yarın artık görüşürüz. Değil mi kocacığım? Oğluşumuzu göreceğiz. Gebelog dışına çıktık ama sadece bir doktor yeni seri yapıyorum ya.
Gebelog mu? <laughs> Doğru.
Sadece bir tane ultrason şeyi için gebelog çekemem şimdi yarın. Bu videodan devam.
N S, N S T'ye gireceğiz.
Ay evet, yarın yine N S T Gablo.
Gireceğiz değil. Kapyo, kapyola alacağız.
<laughs> Yarın N S T'de görüşürüz. Dostlarım günaydın.
Ben uyanalı çok oldu. Ama kocamı bekledim. Bugün günlerden ultrason günüdür. N S T günüdür. Dün akşam zaten konuşmuştuk. Ona gideceğiz. Saat şu an kaç, hemen bakıyorum. on iki on dokuz geçiyor. Ay, bizim randevumuz bir buçukta. Chelsea, ne yapıyorsun? Hazırlanacağız yavaştan. Yani ben hazırlanacağım. Ondan sonra çıkarız diye düşünüyorum. Böyle bir başlangıç yapmak istedim. Bakalım. Dostlarım, hazırlandım şimdi. Çıkıyorum. Buğra aşağıda beni bekliyor. Hemen size kombinimi gösteriyorum. Dünkü kombinimle aynı kombini yaptım. Göbeğime bakın, artık kocaman oldu. Bakalım ne zaman doğuruyormuşum. <laughs> Bir N S T'ye girelim şimdi. Takmakı takmadım. Çünkü hemen eve geleceğiz zaten. Şurayı bir düzelteyim. Böyle. Şu çantama bayılıyorum. Suit Collection'dan almış olmam lazım. Hep unutuyorum markasını. Çok rahat, aşırı rahat. Şimdi çıkıyorum. Kocam daha fazla beklemesin. Gidelim bakalım. Zaten N S T'ye de kocamı almıyorlar. Çok mutsuzum. yirmi dakika boyunca yalnız başıma yatıyorum orada. N S T Gate. Tek başıma N S T'deyim. Bakın. Böyle yatıyorum. Şöyle bir şeye bağlayayım. Merak edenlere. Döndürebilirsem. Hı. Acil durum anında ipi çekiyormuşum. Şu anlık acil bir durum görmüyorum. <laughs> Çok sıkılıyorum ya. N S T'de beklerken yanıma bir şey almam lazım. Bağlanmak için. Duruyorum. Acaba şimdi bu kontrolümüz ya bizim, artık iki haftada bir gidiyoruz. O oluşu görebilecek miyiz ki? Ultrasonda bakılacak mı? Çok merak ediyorum. İnşallah görürüz.
Elini orta.
Şaşırmıyorum.
Hastaneden çıktık. Bizim oğlan biraz iri kıyım olacak gibi aşkım.
Gamzesi var gibi dedi ya.
Ay o kadar güzel pozlar verdi ki bize. Çekemedik oraları, izlemek daha şey geldi. Ee, güzel geldi.
Evet.
Ağzını açıyor, emiyor, baloncuk çıkartıyor, gülüyor.
Gülüyor.
Galiba gamzesi var dedi doktor da ben göremedim. Benim gözüm <laughs> görmüyor.
Ben de görmedim. O zaten anlamayız biz herhalde.
Aynen biz anlamayız muhtemelen. Ee, on gün.
Belki de şöyle ağzını sıktıysa şöyle yamulmuştur.
Evet o da olabilir, bilmiyorum.
on günde dört, dört.
Gamze çok da önemli değil. Ben erkekte Gamze'yi çok sevmem.
Ben de sevmem. Orada bilerek söylemedim.
Aynen ben de doktor şimdi yanlış anlamasın diye.
Hmm.
Neyse şey iki iki yüz elli olmuş. bir sekiz yüzde on gün önce ve kırk beş santim olmuş. Biraz ama haftasıyla uyumluymuş.
Uyumlu dedi, evet.
Evet. Çok güzel fotoğraflar aldık yine.
Bize çok geldi ya, büyük ihtimal öyle tepki verdi.
Evet. Evet evet uyumlu dedi. Mutluyuz, huzurluyuz. Eve gidiyoruz. Teşekkür ederim kocacığım. Gidelim şimdi güzel bir kahvaltı edelim bu şeyle. Dostlarım eve geldik. Ama saat kaç oldu biliyor musunuz? Aşkım saat kaç? Dört.
Baba uyuyacak.
Çünkü arkadaşlarımıza gittik. Giderken de poğaça falan aldık. Orada kahvaltı yaptık. Evde uğraşmak zorunda kalmadık. Şimdi şu hanımefendiye nerede? Çekemiyorum. Yemek yediriyoruz. Dışarı çıkacak. Kendime çevireyim. Ay, aa size hemen Bulut Bey'i göstereyim. Yeni canım doktorumuz yine çok güzel fotoğraflar yakaladı. Bize güldü, emdi. Bakın bakın bakın. Tontik surata bakın. Burada biraz gülüyor beyefendi. Ağzını falan açıyor. Neler neler. Şov yaptı bize bayağı ultrasonda bugün. Geçen haftanın acısını çıkardık bayağı. Arabada ne konuşmuştum hatırlamıyorum ama aynı şeyleri <laughs> konuşuyor olabilir. Kim top oynuyor burada?
Birileri.
Kim burada top oynuyor? Nerede o? Mojo? Ne yapıyorsun bakayım? Konuş biraz. Ha?
Ne oldu? Sıkıldın mı? Topun nerede? Nerede topu? Mojo'nun yeni hobisi sürekli kocamla top oynuyor.
Koridorda.
Topun orada. Hadi git. Sürtünecek. Kıskanç birileri geliyor. İki ses duydun mu hemen? Bu video bayağı uzun olmuş gibi hissediyorum aşkım. Hiç iki günlük vlog çekmeye alışık değilim.
Uzun olmaz. Allah.
<laughs>
Aman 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 aman.
Yoruluyorum, yoruluyorum. Enerjim yok, enerjim. Elenatelimi sonunda aldık. Çarşamba gününden beri Elenateli alacağım kocacığım, halledeceğim kocacığım diyorum. Gidip almıyorum kocacığım. Kocam bugün kocacığım aldı. <laughs> Bugün kocacığım aldı yine. Ne varsa kocam.
Oğlum ben ne çirkinim lan.
Kendi paramı harcamayayım diye kocamın parasını bekledim. <laughs>
Ne var? Topun nerede?
Bizi bir yalnız bırak ya. Şurada iki kocamla sohbeti... Kocacığım.
Bak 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 çıktı. Sırtta. Kuyruğu şurada şurada.
Şurada, şurada. Neyse, bu videoyu artık burada kapatıyorum. Ne çektim hiçbir fikrim yok çünkü ben hiç iki günlük vloglara alışık değilim dediğim gibi. İnşallah toparlayabilirim. Şeyde de ultrasona girerken çektim ama o görüntüleri kullanır mıyım bilmiyorum. Kocam sağ olsun beni hiç çekmedi, evet.
Şeyi çektim. Evet çekmem.
Çekmez. <laughs> Karnım gözüküyor, ne bana lazım.
Çekmem.
Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de beğendiğinizde böyle sağa kaydırıp hype puanı verirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.